Merhabalar, Maltepe Belediye Başkanımız Sayın Ali Kılıç'ın sağlık için evde kal çağrısına uyarak hepimiz evlerimizdeyiz. İçinde bulunduğumuz bu zorlu süreç erişkinlerin olduğu gibi çocukların da rutinlerini değiştirdi. Çocuklar için en önemli rutinlerden biri olan okul düzeni tamamıyla değişmiş durumda. Çocuklar derslerine evlerinde uzaktan eğitime devam ediyorlar. Evin okula dönüşmesi ve evin kendi tanımından uzaklaşması çocuklar için zorlayıcı olabilir. Çocukların duygu ve düşüncelerini alarak kaygılı hissettikleri durum varsa konuşup onları rahatlatmak gerekir. Çocuklar rutine ihtiyaç duyarlar. Günlük aktivitelerimizde bir rutine oturtursak çocuklar kendini daha rahat hissedeceklerdir. Bunun için bir plan hazırlayabiliriz. Çocukların uyku saatinin, yemek saatinin, ders saatinin, oyun saatinin belirli olduğu bir plan. Böylelikle çocuklar gün içinde derse geçmeleri gereken saatte daha kolaylıkla derse katılım sağlayabilirler. Eğer home office çalışan ebeveynlerimiz de varsa, kendi çalışma saatlerini çocukların ders saatine denk getirerek daha verimli bir çalışma ortamı sağlayabilirler kendileri için. Derse geçmekte zorluk yaşayan çocuklarımız olabilir. Ebeveynlerimiz bu çocuklara neden bu eğitimi almak zorunda olduğumuzu, bunun önemli bir sebepten dolayı geçici bir süre bu şekilde devam etmek zorunda olduğunu, bunun gerçekten bir okul olduğunu ve ciddiye alınması gerektiğini anlatmak gerekir. Çocuklar onlardan beklentilerimizi zihinlerinde netleştirirlerse uygulamaları daha kolay olacaktır. Bu yüzden her zaman için onlarla iletişim yolunu seçip ikna etmeliyiz. Hafta sonu rutinini de ele alabiliriz. Hafta sonu rutinini bozmamak çocuklara kendilerini motive etmelerini sağlayabilir. Hafta sonu için özellikle ailenin bir arada olduğu eğlenceli etkinlikler planlayabilirsiniz. Ya da çocuğun daha bireysel, daha serbest geçirdiği bir zaman dilimi oluşturulabilir. Yoğun geçen günün ardından çocuklarına vakit ayıramayan ebeveynlerimiz de olabilir. Bu çocuklar kendilerine farklı bir aktivite yolları seçebilirler. Bunların da başında sıkça televizyon izlemek, bilgisayardan ya da telefonlardan oyun oynamak gelebiliyor. Bu sayede ebeveynler de dinlenme fırsatı bulabiliyorlar. Bu başta pratik bir çözüm gibi gözüküyor fakat daha sonrasında ebeveynleri üzecek sorunlara yol açabiliyor.
Televizyon programları ya da internet ortamında oynanan oyunlar ya da izlenen videolar çocukların gelişimlerini olumsuz etkileyebiliyor. Örneğin şiddet içerikli oyun oynamayı tercih eden bir çocuk okulda bunu arkadaşlarına, evde ailesine uygulayabiliyor. Bunun önüne geçmek için bu tarz aktivitelerin ebeveynlerin kontrolü dahilinde yapılması gerekiyor. Televizyon izleme, yemek yemek, uyumak, hatta ders çalışmak gibi hemen hemen tüm aktivitelerimize eşlik edebiliyor. Bu da televizyonun hayatımızda ne kadar yaygın ve geniş sınırlar içerisinde olduğunu gösteriyor. Halbuki televizyonun kendine ait bir zamanının olması gerekiyor. Çocuklar okulda ders yaparken, yemek yerken nasıl televizyon izleyemiyorlarsa evde de bu alışkanlığın kazandırılması gerekiyor. Ebeveynler bu alışkanlıkları çocuklara kazandırırken sınır koymalı ve tutarlı olmalılar. Hoşça kalın.